Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. Bekleriz takibi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Aybüke Pusat'ın diziden çıkarılmasıyla sessizliğe bürünen Tolga Sarıtaş'ın ilk paylaşımı teşkilat oldu. Geçen günlerde bildiğimiz gibi Aybüke Pusat'ın boykot paylaşımı sebebiyle Teşkilat dizisinden çıkarılması gündem olmuştu. 2 Nisan günü yapılan ülke genelinde boykot için Instagram hesabında paylaşımda bulunan Pusat bu paylaşımın sonrasında TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı'nın paylaşımıyla TRT1'de yayınlanan Teşkilat dizisi kadrosundan çıkarılmıştı. Üstelik ona destek veren ve TRT işlerinde yer alan oyuncu arkadaşları da aynı yaptırımla karşılaşmıştı. Aybüke Pusat'ın diziden çıkarılmasıyla sessizliğe bürünen Tolga Sarıtaş'ın ilk paylaşımı teşkilat oldu. Peki arkadaşlar biz ne yaptık? TRT'yi artık izlemeyi bıraktık mı? Ben açıkçası böyle bir oyuncu arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın bu şekilde diziden kovulması, işine son verilmesi bu hepimiz için geçerlidir. Ve haliyle ben o günden bugüne hiçbir zaman artık TRT1'i izlemedim, izlemem de. Ben TRT1'i artık kendi listemden çıkarmış oldum arkadaşlar. Çünkü böyle bir kanalı izlemem, izleyemem. Öyle bir lüksüm kendime öyle bir lüks koymuyorum. Öyle bir karar da verdim kesin ve net olarak. Bugün bir insanın ekmeğiyle oynuyorsan o zaman sen bizim kanalımız değilsin. Sen bizim halkın kanalı değilsin. Çünkü o bir devletin kanalı değil. O bir halkın kanalı. Halk o kanalı izlemese devletin kanalı olsa ne yazar? Devlet ne yapacak o kanalı? Halk izlemedikten sonra devlet hiçbir şey yapabilecek mi o kanala? Hayır. Kimin için ayakta? Kimin sayesinde ayakta o kanal? Halkın sayesinde. Arkadaşlar ben artık o kanalı izlemedim. Tabii ki. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.